Selamın aleyküm. Sesimizin ulaştığı her yere saygılar, sevgiler. Yeniden beraberiz. Bugün size anlatmak istediğim birkaç konu vardı. Faydalı olabileceğini düşündüğüm, benim bu işe başlamamda izlediğim bir yöntem var. Bunu YouTube'da ben kimseden duymadım. Duyan varsa da bilmiyorum ama ben duymadım. Ben çok farklı bir yol izledim. Direkt mevzuya girdim böylelikle. Şimdi öncelikle benim tır tecrübem daha önce hiç yoktu. Gerçekten yoktu. Emin olun yoktu bak. Samimiyetimle söylüyorum. İlk iki videom var. Onda kullandığım aracı biraz tanıtmaya çalıştım. Dorse şeklini, aracı tanıtmaya çalıştım ama çok da detaylı olmadı. Onun da farkındayım. İlerleyen süreçlerde müsait zamanda daha detaylı olarak anlatacağım. Ama konu o değil. Konu şu. Nereden başlar? Ben kendi izlediğim yolu şöyle özetleyeyim size. Ben tır ehliyetini aldım. Diğer evraklarım zaten vardı. Pandemi vesaire girdi araya. Biraz da benim hevesim kırılmıştı. Malum herkes bu süreci yaşamıştır. Ben şöyle bir yol izledim. Ben İstanbul'da ikamet ederim. Esenyurt'ta. Avcılar ilçesinde ya Avrupa yakasında bir tane konteyner limanı var. Altaş Ambarlı Limanı olarak geçer ismi. Ambarlı Limanı diye bilinir. Konteyner limanı. Büyük gemiler gelir buraya. O farklı bir olay da yani aktif, hızlı bir liman. Türkiye'de zannedersem en büyük iş yapan 5. limanlardan biri diye duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi onda emin değilim. Her neyse onu da geçelim. Abiler aktif olarak araç kullanabiliyorsanız eğer, tamam mı? Tır ehliyetiniz de varsa bu işi çözmenin en güzel yolu, yöntemi şu. Şimdi limanın içinde, Ambarlı Limanı'nın içinde bakayım. 1, 3, 5, 6 tane falan yer var. İşletmeci bu. 6 tane işletme var. İsimlerini vermek istemiyorum. Belki problem çıkabilir. Daha önce de söylediğim gibi. Yani o da farklı bir olay. Tabi bilemem de ben isimlerini vermeyeceğim. Bilenler zaten biliyor. Orada benim kullandığım araçlardan kullanılıyor. Terminal çekici olarak geçer. Mafi olarak bilinir. Ama Mafi marka ismidir. Ama o limanda Mafi olarak özdeşleşmiş. Her neyse. Tır ehliyetiniz varsa aktif olarak araç kullanabiliyorsanız bu İstanbul için de aynı. Kocaeli için de aynı. Yani konteyner limanı varsa aktif olarak da araç kullanabiliyorsanız tır ehliyetiniz de var. Abicim işin %80'ini bana göre çözmüşsünüz demektir. Gideceksiniz oraya müracaat edip formunuzu doldurup CV'nizi bırakacaksınız.
Veya geçeceksiniz personelle, insan kaynaklarıyla yüz yüze görüşüp anlatacaksınız yani kendinizi, yapmak istediğinizi, artık nasıl bir diyalog geçer aranızda onu ben bilemem. İşin özeti bu. Heh. Abi bizim yaşadığımız yerde konteyner limanı yok. Ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Yol yöntem çok bende. Emin olun bende yol yöntemi çok. Şu an Türkiye'de birçok yerde inşaat işi var. Öyle değil mi? Ya bilen biliyor zaten. Ben bunu bilenler için anlatmıyorum. Bilmeyenler için anlatıyorum. Faydalı olabilmek adına. Bilen zaten gidiyor kendi yapıyor. O beni ilgilendirmez. Gidin abicim, beton firmaları var. Beton mikserleri var ya, ortası dönüyor böyle. Gidin onlarda çalışın. Gerçekten samimiyet bak. Samimi söylüyorum. 2 ay, 3 ay, 5 ay her neyse çalışın. Kendinizi geliştirmeye bakın. Kendinizi geliştirdikten sonra kamyonda, o büyük araçta bana göre ayna kullanmaya, hani aynadan kendinize geri giderken veya ileri giderken arabaya hakim olduğunuz an olay bitmiştir. Olay bitmiştir yani. Boşu boşuna gidip de firmaların kapısını çalıp işte biz iş arıyoruz. Firmalar zaten eleman bulamıyor. O da bir ayrı mevzu. Firmalar eleman bulamıyor. Geleni de gönderiyor. Nasıl öğrenecek bu insanlar? Ben yaptığım şekli size anlattım. Ben 6 ay oldu konteyner limanında çalışalı. 6 ayda da kendimi çok güzel yetiştirdiğime eminim. İş bakımından, diğer bakımdan demiyorum, yanlış anlamayın. Ben burada onu anlatıyorum. Benim hiç kimseden üstünlüğüm yok. Kimseden de aşağı bir durumum yok. Ben de herkes gibi 9 aylık. Ben bu yöntemi izledim. Etkili de oldu. Çok da güzel oldu. İnşallah herkese nasip olur. İnşallah faydalı olur. Dedim benim bildiğim bende kalmasın. Başkaları da bu şeyden faydalansın. Faydalı olabilmek adına. Bu üçüncü videom oldu. İnşallah beğenilir. Beğenilirse, faydalı olursa ne mutlu bana. Şu anda ben konteyner limanındayım dediğim gibi. Konteyner taşırız çekiciyle. Benim yaklaşık olarak benim bildiğim 6 ayda benim hani aramın iyi olduğu 7-8 kişi tır işine gitti. Biri harfiyata gitti. Çatır çatır da beceriyor. Bir arkadaşım başka bir limana gitti aynı çekici işi yapmaya. O da gayet iyi beceriyor. Diğerleri de herkes işinde gücünde gayet memnun. Durum bu arkadaşlar. İzleyeceğiniz yol yöntem bu. Ben duymadım daha önce kimseden. Ben size anlattım. Ha ben ne yapmayı düşünüyorum? Malum kıştan yeni çıkıyoruz. Tam çıkmadık. Kışın tır işi sıkıntılı bilirsiniz. Havalar biraz daha düzelsin. Havalar biraz daha düzelsin şöyle.
Yani kar yağmaz artık zaten. Biraz daha havalar düzelir, havalar ısınır, canlanır. Ağaçlar, yapraklar vesaire yaz kendini hissettirir. Ben bugün istediğim yere giderim, işimi ayarlarım. Ben de biraz şöyle konteyner piyasasında hani İstanbul içinde konteyner çekip birkaç ay, bir ay, iki ay. Çünkü ben tıra hakim değilim. Şöyle hakim değilim. Kullanım aynı ama tırın koltuğuna oturmakla o farklıdır. Biraz kendimi geliştireyim tırda. İstanbul trafiğine böyle daha bir hakim olayım. Hani İstanbul'dan çıktık diyelim tırla. Bizi gönderdi. Nereye? Trakya tarafına, Kırklareli'ye gönderdiğini varsayalım. Tamamen varsayım. Yolda ne yapıyor bunlar? Hangi yoldan gidiyor? Nerede kantar var? Nasıl kantara giriyor? Nasıl çıkıyor? Yani yola çıktığı zaman küçük araba ile büyük araba farklıdır. Ne yapıyorlar? Tekniğini öğrendiğim zaman zaten olay bitecek.